Merhaba arkadaşlar, bugün P U B G'da bisiklette ön kaldırmayı göstereceğim. Güzel bir açı bulayım. Arkadaşlar ilk ileriye basıyoruz, ondan sonra aşağıya basılı tutuyoruz ve zıplamaya sürekli basıp çekiyoruz. İyi izleyin bakın. Bir daha göstereyim, iyi izleyin ki yapabilin. Daha deminki dediğim gibi gaza basılı tutuyoruz. Aşağıya da basılı tutuyoruz. Zıplamaya basıp çekiyoruz, basıp çekiyoruz. Bir de burada. Çimene girdim yanlışlıkla, pardon. Bir de kendi açımızdan. Bu kadardı, bir dahaki bilgide görüşürüz.